Evet, bugün sizlerle birlikte Ufka Yolculuk, Bir Başka Zaman Ramazan, ortaokul düzeyinden ilk bölümünü okuyacağız. Hazırsanız başlıyorum. Birinci bölüm. Gizli mekanın keşfi. Arkadaşları teneffüslerde Kadir'den uzak durmaya çalışırdı. Biraz belalıydı Kadir. Münasebetsiz şakalar yapmaya bayılırdı. Kadir elindeki simitin son lokmasını ağzına tıkıştırıp karşı köşe başında kendisinden komut bekleyen arkadaşlarına işte geliyor diye seslendi. Akif her şeyden habersiz sokağın öbür ucundan geliyordu. Her zamanki gibi dalgındı. Kadir ve arkadaşları önünü kestiğinde uykudan uyanmış gibi sızlandı. Yine mi siz? Ne sandın dedi Kadir. Bizi müdüre şikayet etmek neymiş görürsün demiştim sana. Unuttun mu? Diğer üçü etrafını çepçevre kuşattı. Akif'in yüreği hopladı. Önceki şakaları bir bir gözünün önünden geçti. Son seferinde kiraz şekeri süsü verilmiş, bal mumu toprağa yedirmişlerdi. Bir öncekinde de okul çıkışında herkesin önünde leylek taklidi yaptırmışlardı. Sırada ne var acaba diye düşündü Kadir. Dişi diye düşündü. Kadir bir sakız açıp ağzına attı. Sanki aklını okumuştu. Görürsün şimdi, sana bir tarih turu yaptıracağım dedi alaycı bir ses, bir tonda. Akif böyle durumlarda, yani Kadir'e yalnız yakalandığında ne yapması gerektiğini öğrenmişti. Onun istediği gibi oynamalıydı. Hiçbir şey olmamış gibi önlü arkalı yürüyerek pek çok sokaktan geçtiler. Akif'in pek yolunun düşmediği, kalenin dışında kalan sokaklardan yürüyorlardı. Yerleşim bölgesinin uzağındaydılar. Etrafta boş evler ve boş bir arazi vardı sadece. Arazinin tam ortasında da kimsenin girmeye cesaret edemediği hakkında türlü efsaneler anlatılan bir cami harabesi vardı. Yüzyıllarca ayakta kalmış bu caminin büyük bir depremde yıkıldığı söylenirdi. Arazinin kıyısına geldiklerinde Kadir, Akif'in kolunu sertçe kavradı. Diğer eliyle harabeyi göstererek şimdi arkana bakmadan harabeye kadar koştun koştun, yoksa olacakları biliyorsun. İçeri girdiğimden emin olana kadar burada durup seni izleyeceğiz. Akif dizleri titreyerek bir iki adım attı. Koş diye bağırdı Kadir. Aralarında bir parola gibiydi bu. Koşmazsa arkasından gelip gelip ittireceğini biliyordu. Taşlı arazide koşmak güçtü. Düşmekse oldukça acı verici olabilirdi. Elinden geldiğince hızlandı. Harabeye yaklaştıkça yavaşladı. Kubbesi tamamen çökmüş, duvarları yer yer ayakta, minarelerinden biri tamamen yıkılmış bir cami harabesiydi burası. Her nasılsa caminin devasa kapısı ayaktaydı. Ürkek adımlarla kapıdan geçti. Kapının ardı büyük bir boşluktan ibaretti. Yarım metre yüksekliğinde duvar kalıntılarından başka göze çarpan tek bir yükselti vardı bu boşlukta.
Yıkılan minarelerden birinin taş kaidesi, harabedeki tek gölge de bu kaideninkiydi. Akif, Kadir'in dürbünle kendisini izlediğinden adı gibi emindi. Bu da burada uzun bir süre kalması gerektiği anlamına geliyordu. Minare kalıntısının gölgesinde oturup beklemekten başka çaresi yoktu. Sırt çantasını kucağına alıp yere çöktü. Gölge kısacıktı. Başını gölgede tutabilmek için taşa iyice sokuldu. Kaidenin yaslandığı duvar kalıntısı otlarla kaplıydı. Başını bu yeşil duvara dayayıp biraz kestirmek istedi. Çantasına sıkı sıkı sarılıp duvara tüm ağırlığını verdi. Ben uyurken giderler zaten diye kendini sakinleştirdi. Uzun koşu onu iyice yormuştu. Gözleri kapanıverdi. Akif yaslandığı şeyin duvar değil de kapı olduğunu fark ettiğinde iş işten geçmişti. Uykusundan sıçrayarak uyandığında hareket eden kapıyla birlikte yer değiştirmişti. Gözlerini açtığında hiçbir şey göremedi. Elleriyle gözlerini avuşturdu. Hayır, kör olmamıştı ama kör bir karanlığın içindeydi. Küçükken Kadir'in onu bodruma kilitlediği gün geldi aklına. Henüz 7 yaşındaydı. Saatlerce karanlıkta kapalı kalmıştı. O günden beri karanlık ve dar yerlerde fazla duramazdı Akif. Yanında hep bir el feneri taşırdı. Çantasının yan cebinde çakarlı el fenerini el yardımıyla buldu ve yaktı. Işığın bir yanıp bir söndüğü saniyeler içerisinde görebildiği tek şey yanı başındaki duvarlardı. Burası çok ama çok dar, ikinci bir kişiyi alamayacak kadar küçük bir odaydı. Başından aşağı soğuk terler döküldü. Nefesi sıkıştı, kendisini dışarı atmak istedi ama yapamadı. Akif fenerin ışığını duvarların üzerinde gezdirmeye devam edince köşede küçük bir giriş fark etti. Bir adım uzağındaki bu girişe emekleyerek yaklaştı. Feneri tutunca aşağı doğru uzanan basamakları gördü. Daracık, köhne bir merdivenin üst tarafında duruyordu. Ayağa kalkmak istedi ama başı tavana çarptı. Tavan ayakta bile duramayacağı kadar alçaktı. Akif'in ilk başta duyduğu korku yerini meraka bırakmaya başlamıştı. Basamakları saya saya indi merdivenlerden. Merdiveni 1, 2, 3, 9. ve son basamaktan sonra genişçe bir odaya adım attı. Odanın tavanındaki delikten sızan ışık zor, zor da olsa etrafı görmesine yetiyordu. Bu odayı sanki daha önce görmüştüm diye geçirdi içinden. Hala biraz korkuyordu. Kesik kesik nefes alıyor, arada bir alnında ve çenesinin etrafında biriken soğuk ter damlalarını eliyle siliyordu.
Dizlerinin takati de kesilmişti. Duvarlardan birinin dibinde taştan bir sedir vardı. Taşın üzerine boylu boyunca serildi. Derin bir nefes aldı ve nefesini üfleyerek verdi. Bir. Böyle ona kadar yüksek sesle saydı. Biraz olsun rahatlamıştı. Akif taşın üzerinde uzun süre öylece yattı. Gözü karanlığa iyice alışmıştı. Kalp atışları düzelmiş, nefesi normale dönmüştü. Kadir ve arkadaşlarının başkalarından, özellikle de kendisinden ne istediklerini anlayamıyordu. Hiç sormamıştı. Sorsana dedi içinden bir ses. Akif bu sesin herkesle arkadaş olabileceğini sanan bir köpek yavrusuna ait olabileceğini düşünüp eğlenirdi. İkinci ses karşılık verdi. Sorsam ne olacak ki? Sadece yeni bir alay konusu bulurlar. Akif bu sesi gerçekçi bulur, genelde ona hak verirdi. Ama ilk sese de hep kulak kabartırdı. Onun tavsiyelerini dostane buluyordu. Merak etme, burada kendinle baş başa kalabilirsin ve bu konuyu uzun uzun düşünebilirsin diye sevecen bir tonla konuşmasını ilk ses bitirdi. Kadir ve arkadaşları Akif'in ortadan kaybolduğunu fark etmişlerdi. Meraktan ölmelerine rağmen harabeye kadar gidip gidip onu aramaya cesaret edemediler. Esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolduğunu düşünerek korkuya kapıldılar ve kaçtılar. Akif dışarı çıktığında karanlık bastırmak üzereydi. Önce etrafını yokladı. Kadir ve arkadaşlarından hiçbir iz bulamadı. Sonra kendini yokladı. İçeri giren Akif ile dışarı çıkan Akif arasında bir fark vardı. Bu karanlık odacıkta geçirdiği zaman sanki içinde bir meşale yakmıştı. Artık karanlıkta kalmaktan eskisi kadar korkmuyordu. Karanlık korkusunu yenmek ona korkmamayı öğretmişti. Korkularını yenebileceğine dair umut vermişti. Mesela Kadir ve arkadaşları artık onlardan da eskisi kadar korkmuyordu. O çocuklarla baş edecek güce kavuşabileceğine dair bir umut doğmuştu içinde. Garip bir histi bu. Minare mimarisi. Camilerde ezanın okunduğu yüksek ve ince yapıdır. Minareler mimari olarak 9 bölümden oluşur. Bunlar temel, kaide, papuç, gövde, şerefe, petek, külah, alem ve merdivenlerdir. Kaide, minarenin dışarıdan görülebilen en alt bölümüdür ve temel ile papuç arasında bulunmaktadır. Papuç, minarenin ana gövdeye geçişini sağlayan konik bölümdür. Şerefe, müezzinin ezan okunduğu minare balkonudur. Petek, minarenin şerefe ile külah arasında kalan gövde bölümüdür. Külah, minarenin üstünü örten sivri çatıdır. Alem, yüksek çatıların tepesine yerleştirilen maddeden yapılmış bir süstür. Hilal, ay, yıldız ya da lale şeklinde olabilir. Ramazan keşfi 1. Namaza çağrı, ezanlar.
Ezan kelimesi anlamı olarak bildirmek, duyurmak, çağrıda bulunmak, ilan etmek demektir. Beş vakit namaz farz olduğunda saatin olmadığı o günlerde namaz vakitleri Müslümanlara duyurmak bir zorunluluktu. Evet, yine bir bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.